Kayaköy'de kaldık dün gece. Kayaköy'den çıktık, Ölüdeniz'e doğru yürüyoruz. Kayaköy bir hayalet köy. yüz sene önce mübadele sonrasında Lozan Antlaşması'na göre Rumların terk ettiği, e, Yunanistan'a döndüğü, Türklerin de orada yaşayan Müslüman e, nüfusunda Türkiye'ye geldiği mübadele sonrasında terk edilmiş bir köy. Yıllarca Fransızca konuşan uluslara profesyonel turist rehberliği yaptım Türkiye'de ama Kayaköy'e gelmezdik. E, ama girişinde şimdi müzeye çevrilmiş burası ve burada bir çalışmalar da yapılacak. E, görülesi bir yer. E, neden gelmemişim bugüne kadar diye de böyle soruyorum kendime. Gerçekten çok enteresan bir hayalet köy. E, Türkiye sınırları içinde e, mübadele yıllarıyla ilgili bize ipuçları verebilen yaklaşık sekiz bin kişinin yaşadığı, beş yüz tane de böyle hanenin şu anda harabe şeklinde görüldüğü bir köy. Biz buradan geçeceğiz, Ölüdeniz'e gideceğiz. Ee, Ölüdeniz'e gittiğimiz bugün biraz antrenman günümüz olacak. Aslında Likya yolu yürüyüşümüzü biz yarın Ovacık'tan başlatacağız. Resmi başlangıç noktası var Likya yolu şeklinde. Oradan başlayıp Faralya'ya doğru devam edeceğiz. İlk günümüz yarın olacak. Bugün böyle antrenman yapıyoruz. Ölüdeniz'e gideceğiz, yüzeceğiz. Tekrar buradan geri geleceğiz. Haldır haldır Ovacık'tan iki iki buçuk saatlik böyle çıkış yoluna girmektense bir gün önce gelip Kayaköy'de konaklayıp Ölüdeniz, biraz denize gir, bir iki saat böyle yürüyüş yap, bir ayaklarımızı şöyle açalım şeklinde bunu Likya yolunu yapacak kişilere tavsiye ederim. Evet, yola çıkalı böyle on on beş dakika oldu. Hemen dağ kekikleri geldi karşımıza. İşaretleri takip ederek denizde sağımızda kalacak şekilde tatlı tatlı aşağı doğru kıvrılarak iniyoruz. Üç tekne vardı da niye öbürü nerede? Bir sorsunlar. Her birimiz için bir tane ayrıydı ya tekne. Neyse. Seninki kaç? yirmi sekiz metre miydi?
yirmi sekiz feet.
Özgür'ün otuz sekiz, benim on sekizdi galiba değil mi? Öyle. Likya yolunun antrenmanını yaptığımız günde Kayaköy'den çıktık Ölüdeniz'e doğru. Yaklaşık böyle bir yarım saate yakın bir çıkış yaptık. Sonra on on beş dakika düz bir yoldan ilerledik. Karşımıza muhteşem bir manzara çıktı. Keyfini çıkartıyoruz. İyi ki başlamışız buna, iyi ki buraya gelmişiz dedirten, nefes aldırtan, çamların arasından oksijen patlatması geçiren ve masmaviyle bizi büyüleyen manzara ilk Likya güzergahının motivasyonu olarak karşımızda.
İlk günümüzü Ölüdeniz'de bitirdik. Kayaköy'den başlayan yaklaşık da üç saat süren turumuz. Ne gülüyorsunuz gençler? Burada böyle gençler var. Göstereyim size onları. Aydınlatalım. Böyle olmuyor tabii. Evet, ilk günkü e, antrenmanla ilgili e, Özgür Bey sizden başlayalım. Ne düşünüyorsunuz bakalım?
Bu, bu gençlik daha ağırını kaldırır bence.
Bu antrenmanı. Alper Bey de sanki hazırlanmış zaten. Bir aydır hazırlanıyordu bu şeye e, diye hatırlıyorum.
Yani çok hazırlanamadık tabii ki.
Çok uzun ama.
Yani şeyden iyi geldi, çok iyi geldi.
<laughs> Ama bu antrenman iyi geldi. İyi geldi mi?
Hakikaten yaklaşık iki aydır hareketsizlikten sonra çok iyi geldi.
He. Bir de yani bunun Ölüdeniz'e bitmesi de iyi oldu.
Süper.
Öyle mi?
Evet.
Denizde görecek miyiz acaba sizi?
Yok, beni denizde göremezsiniz.
Ben dağların...
Ben dağların ozanıyım.
Peki. Böyle çok güzel turumuzu yaptık. Ölüdeniz'de bitirdik. Yaklaşık üç saati falan buldu yürüyüş. Ee, şu arkamda gördüğünüz dağları aştık, geldik. Çok da böyle, çok da böyle değil mi? Kalabalık yok yani. Bomboş neredeyse her yer. Şöyle şu tarafa doğru döndüğümde arkadaki şezlongları göreceksiniz. Bomboş. Ee, sezon daha yeni yeni açılıyor. Ee, biz de bir artık yorgunluk keyif atışı yaparız. Ondan sonra da yolumuza tekrar çıkarız bakalım.